Merhaba arkadaşlar. Bu videoda üç boyutlu lunge egzersizini göstereceğim. Burada lunge'ı her zaman ön tarafa doğru yapıyoruz. Burada kırk beş derece sağa, işte tam sağa, arkaya doğru derken bir hani saat yönünde üç yüz altmış çizerek lunge yapacağız. Her iki bacağımızla çalıştıracağız. Peki bu ne işe yarar? Öncelikle güçlenmemiz ve kası aynı kası farklı direksiyonlarda çalıştırmamız için faydalı bir egzersiz. Bunun dışında bacak bölgemizdeki büyük küçük bütün kas gruplarını çalıştırırız bu şekilde. Ve eğer bir kas dengesizliği varsa bacak ve kalça bölgesinde bu egzersiz bize o kas dengesizliğinin ne olduğu hakkında ipucu verebilir. Eğer bir performans sporuyla ilgileniyorsanız mutlaka yapmanız gereken bir egzersiz bu. Şimdi egzersizin nasıl yapıldığına geçelim. Egzersizi yaparken vücudumuzda tabii ki bir ağırlık olabilir. Ama yeni başlıyorsanız bence ağırlıktan önce kendi vücut ağırlığınızla bunu yapmayı deneyin. Denge kurmaya çalışın. Şimdi öncelikle sağ bacağımla öne doğru gideceğim. Sonra kırk beşer derece dönerek her tarafı döneceğim. Şimdi sol ayağıma geçiyorum. Bu modeli birkaç sefer tekrarlayabilirsiniz. Egzersizin gösterimi bu şekilde. Bu egzersizi bacak çalıştığınız günlerde ilk başta veya antrenmanınızın sonunda yapabilirsiniz. Squat ve deadlift gibi egzersizlere girdikten sonra önce ya da sonra yapabilirsiniz. Denge kurmanız için, bacağınızı kuvvetlendirmeniz için ve akıllandırmanız için güzel bir egzersiz. Umarım faydalı olmuştur.